Rüyada yumurta görmek nasıl yorumlanır? Rüya yorumuna geçmeden önce kanalımıza destek olmak adına videomuzu beğenip abone olursanız çok seviniriz. Rüyanızın detaylı tabirini öğrenmek istiyorsanız videomuzun yorum bölümüne yazabilirsiniz. Rüyada yumurta görmek, genel anlamı itibarı ile hayırlı işlerin olacağı manasına gelmektedir. Rüya yorumcularına göre rüyada yumurta görmek, mevcut durumdan bir üst kademeye yükselmek, mutluluk, huzurun artması ve evlenip hayırlı bir izdivaç gerçekleştirmek manalarına gelmektedir. Rüyada yumurta toplamak, yanında çalıştığınız işvereninize büyük paralar kazandıracağınız manasına gelir. Bu yolla sizin de bir üst mertebeye yükseleceğiniz ve önünüzün açılacağı anlamına yorulur. Rüyada yumurta kırmak, genellikle hayatınızda yaşanacak güzel gelişmelerin habercisidir ve iyi olaylara yorumlanır. Rüyada yumurta haşlamak, bazı şeyleri teste tabi tuttuğunuzu ve pek çok şeye karşı kuşkucu bir tutum sergilediğinizi gösterir. Aynı zamanda çevrenizdeki insanların sizi yargıladığını fark edebilir ve bundan huzursuz olabilirsiniz. Rüyada yumurta yemek, iş hayatında çok iyi yerlere gelineceğine delalet eder. Eğer rüyada yumurtayı pişirip yiyorsanız yaptığınız bir işte vereceğiniz kararlar ışığında başarılı bir yükseliş göstereceksiniz. İşiniz olgunlaşacak ve yeni ufuklara açılacaksınız. Yeni iş deneyimlerine yatırım yapacaksınız. Rüyada yumurta almak, para ve değerli eşyaların toplanması, evinizde ve işinizde bolluğun ve bereketin artmasına delalet eder. Eğer yumurtayı alan kişi bekar bir kişi ise bu onun mutlu bir izdivaç gerçekleştirmesi manasına gelir. Rüyada yumurta pişirmek, eğer yumurta pişirme işini kendiniz yapıyorsanız, girdiğiniz işte başarılı olacağınız manasına geliyor. Bu iş ile birlikte büyük karlar sağlayacaksınız. Eğer rüyanızda bir başkasının yumurta pişirdiğini görüyorsanız, o kişinin sizin patronunuz olduğu, işinde çok başarılı olacağı ve sizin de bu başarıdan pay alacağınız anlamına gelmektedir. Rüyada yumurta sarısının görünmesi hayra yorumlanır. Eğer yumurta sarısını gören evli bir bayan ise çocuk doğuracağı anlamına gelir. Eğer bu kişi işsiz ise çok para kazandıran bir işe gireceğine delalet ederken, bekar bir kişinin yumurta sarısı görmesi, o kişinin bir kişi ile tanışacağı ve hayırlı bir izdivaç gerçekleştireceği manasına gelmektedir. Daha fazla video için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Siz de rüyanızın detaylı tabirini öğrenmek istiyorsanız videomuzun yorum bölümüne yazabilirsiniz.